Herkese iyi akşamlar. Fatih Hocam ağzına sağlık. Güzel konuşma için. Ben düzenleme kuruluna teşekkür ediyorum böyle bir toplantı düzenledikleri için. Ben de sinir transferlerinden bahsetmeye çalışacağım. Esasında konu oldukça uzun bir konu. Yani sadece brachial plexus'taki sinir transferleri bile belki bir toplantı konusu olabilir diye düşünüyorum ama elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Sinir transferleri kabaca nedir? İşlevi daha önemli olan paralitik sinire sağlam sinirin transferiyle fonksiyonun yeniden sağlanması. Bu duyu da olabilir, motor fonksiyonu da olabilir. Endikasyonlar neler? Brachial plexus yaralanmaları. Bu neredeyse 80'lerin sonundan beri 90'lı yıllarda özellikle kullanılmaya başlanmış sinir transferleri. Periferik sinir yaralanmalarında, özellikle distal yaralanmalarda distal transferler oldukça popüler günümüzde. Tetraplejide, geç müdahalelerde, uzun segment yaralanmalarında, özellikle uzun sinir grefti koyduğumuz zaman fonksiyonel sonuç elde edemeyeceksek ve çok proksimal yaralanma, yani bu ne demek? Örneğin ulnar sinirin proksimal yaralanmasında elin intrinsiklerini çoğu zaman tekrardan reinnerve edemiyoruz. Sinir tamiri veya grefti ile. O zaman distale bir sinir transferi yaparak bunları tekrardan çalıştırmamız mümkün oluyor sayesinde. Teknik detaylara gelirsek bir kere hedefe yakın yapmamız lazım. Bunun ne gibi bir avantajı oluyor? Hedefe yakın yaptığımız zaman sonuca daha çabuk ulaşıyoruz. Tendon transferleri gibi benzer fonksiyonu olan sinirleri transfer etmeye çalışmamız lazım. Tabii bu her zaman mümkün olmuyor. Yani sinerjistik sinirleri, örneğin fleksiyon yapan bir siniri başka bir eklemin fleksiyonu için kullanmak uygun olabilir. Bunun hem hastanın kullanımı açısından hem öğrenim açısından önemli. Transfer edeceğimiz sinirin akson sayısı önemli. En az %20 ve daha fazla akson sayısı lazım. Gergin olmayan bir direkt transfer yapmamız lazım. Ve sinir transferlerinde belki tendon transferlerinden daha önemli ve daha uzun süreli bir rehabilitasyon gerektiğini de vurgulamamız lazım. Avantajları neler? Bir kere bir transfer ile birden fazla fonksiyon elde edebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse, örneğin anterior interosseous sinirde yapılan bir extensor carpi radialis brevis transferiyle hem baş parmakta hem de işaret parmağında fleksiyon elde edebiliyoruz. Özellikle proksimal yaralanmalarda hedefe yakın transferler yapabiliyoruz. Benim için en önemli avantajlarından bir tanesi yaralanma bölgesi dışında diseksiyon yapmak. Çünkü bu cerrahi ile uğraşanlar bilirler. Özellikle travmatik brachial plexuslarda subklavyen arter yaralanması veya aksiller arter yaralanması varsa bu bölgede diseksiyon yapıp bütün sinirleri ayırt etmek bazen oldukça zahmetli ve bazen de tehlikeli olabiliyor. O yüzden yaralanma bölgesi dışında diseksiyon yapmak anatomisi bozulmamış yerde bizim için çok daha kolay olabiliyor.
Ve özellikle ulnar sinir yaralanmalarında uç yan transfer ile zaman kazanabiliyoruz. Zaman kazanmak derken bildiğimiz gibi sinir cerrahisinde en önemli şeylerden bir tanesi zamanlama. Eğer biz motor kas kavşağını bir sene veya 18 ay içinde tekrardan reinnerve edemezsek o zaman motor end plate denerve oluyor. Biz buna uç yan anastomozlar yaptığımız zaman bu süreyi uzatmamız mümkün. Sinir transferin kısıtlıkları yok mu? Onun da var tabii kısıtlıkları. Bir kere zamana karşı yarışıyoruz. Örneğin bir seneden sonra veya 18 aydan sonra bu sinir transferlerinin özellikle erişkin vakalarda sonuç vermesi çok mümkün değil. Ama tendon transferini yapabilirsiniz. Bu açıdan da bakmak lazım. Donör sinir, bir kere sinir transferi yapmanız için sağlam sinir olması lazım bir yere transfer edebilmeniz için. Bazı yaralanmalarda bu imkan olmayabiliyor. Ve transfer ettiğiniz sinirin de fonksiyonunun kaybolacağını bilmeniz lazım. Zaten buradaki temel prensiplerden bir tanesi fonksiyonu çok önemli olmayan bir siniri fonksiyonu daha önemli olan bir sinire transfer etmek. Travmatik brachial plexus yaralanmaları en sık kullandığımız sinir transferleri burada oluyor. Burada plexus dışı ve plexus içi olarak sinirleri ayırabiliriz. Plexus dışı genellikle avülsiyon tarzı yaralanmalarda daha sık kullandığımız sinir transferleri. Burada en çok kullandığımız spinal aksesuar sinir, interkostal sinirler, karşı taraf C7 ve bazen de frenik sinir kullanabiliyoruz. Plexus içi nörotizasyonlarda bu da özellikle üst trunkus lezyonlarında kısmi ulnar, median ve kısmi triceps siniri bunun için kullanabiliyor. Biraz bunlara bakacak olursak, özellikle omuzdan başlayacak olursak, omuzda en çok kullandığımız sinir transferi, spinal aksesuar sinirin supraskapular sinire transferi. Buna tekli transfer olarak da düşünebiliriz. Çünkü rotator manşeti innerve etmeye yönelik bir transfer, bir miktar abduksiyon, öne fleksiyon ve bir miktar dış rotasyon bu şekilde kazanabiliyoruz. Eğer bunu ikili transfer yaparsak bu ne demek? Aksiller sinirleri innerve etmek. Burada da genellikle triceps'in uzun başına veya medial başına giden dal kullanılabiliyor. Bu da daha çok bu yayında Somsak tarafından popülerize edilen bir transfer. O zaman omuz fonksiyonları daha da iyi olabiliyor. Burada ameliyat içinde triceps'in uzun başına giden dalını böyle gördüğünüz gibi sinir stimülatörle ayırt ediyoruz. Burada tabii intrafasiküler diseksiyon yapmanız gerekiyor ve geride bıraktığınız sinirin fonksiyonunda bir kalıcı hasar bırakmamanız lazım. Yani sinir transferi yaparken özellikle kısmi sinir transferi, triceps'ten, radyal sinirden, median veya ulnar sinirden transfer ettiğiniz sinirin geride kalan sinirin fonksiyon kaybına çok fazla sebep olmaması lazım. Ona da dikkat etmemiz lazım. Dirsek fleksiyonu özellikle travmatik brachial plexus yaralanmalarında en önemli fonksiyonlardan, kazanmamız gereken en önemli fonksiyonlardan bir tanesi. Burada en çok kullandığımız transfer kısmi ulnar veya median sinirden, Oberlin'in de popülerize ettiği ulnar sinirden sinir transferi. Bu tabii üst trunkus lezyonlarında mümkün. Yani bu transferi yapabilmeniz için ulnar ve median sinirin çalışıyor olması lazım. C5, C6 ve C5, C6, C7 yaralanmalarında genellikle olabiliyor. Muskulokutan sinirin bisepse ve bazen brachialis'e giden dalını innerve, reinnerve edebiliyoruz. En çok kullandığımız transferlerden bir tanesi bu. İkinci dirsek fleksiyonu için kullandığımız transfer de eğer bu mümkün değilse, yani bir global palsi ise o zaman interkostal sinirleri de muskulokutan sinire transfer edip dirsek fleksiyonu elde etmek mümkün. Burada görüldüğü gibi. Burada da kısmi median sinirin muskulokutan sinirin bisepse giden dalına transferinin şematik görüntüsü. Gördüğünüz gibi motor dal izole ediliyor. Median sinirin özellikle FCR'ye giden dalları genellikle transfer ediliyor. Flexor carpi radialis'e giden dalları transfer ediliyor. Daha sonra hasta bu sayede dirsek fleksiyonu yapıyor. Tabii bu dirsek fleksiyonu bu çizim belki çok doğru olmamış olabilir. Genellikle hastalar dirsek fleksiyonu yapmak için el bileklerinde, yani FCR'lerinde aktive etmeleri gerekebiliyor. Dirsek fleksiyonunda iyi sonuç elde etmek için ikili transferin yapmak daha doğru oluyor. Yani bu ne demek? Hem median sinirden hem ulnar sinirden FCO'ya giden, flexor carpi ulnaris'e giden ve flexor carpi radialis'e giden dalları birisini muskulokutan sinirin bisepse, birisini de brachialis'e giden dallarına transfer edip daha iyi bir dirsek fleksiyonu elde etmemiz mümkün. Fonksiyonel kas transferleri de sinir cerrahisinde kullanılan bir tedavi seçeneği. Erken veya geç yaralanmalarda kullanılabiliyor. Erken yaralanmalarda özellikle çoklu kök avülsiyonlarında elimizde başka seçenek yoksa kaba kavrama elde edebilmek için sinir kas transferleri veya geç rekonstrüksiyonlarda, örneğin hasta yaralanmadan birkaç sene sonra gelmişse artık primer sinir cerrahisiyle yapabileceğimiz bir şey yoksa o zaman dirsek fleksiyonu elde etmek için kullanabiliyoruz. Burada da yine sinir transferi söz konusu. Bu kasları, özellikle burada gördüğünüz gracilis kası, bu kasları reinnerve etmek için spinal aksesuar sinir, interkostal sinirler ve bazen de frenik sinirler kullanılabiliyor. Bir tane vaka örneği, bu da geç başvuran bir hasta.
Gracilis transferi yaptığımız hem el bileğine hem dirseğe yaptığımız bir hastanın bir yıl sonraki görüntüsü. Burada sural sinir grefti kullanmamıza rağmen birinci yılda bu kadar iyi sonuç alabildiğimiz ben başka hasta hatırlamıyorum. Onu da söylemek isteyeyim. Peki obstetrik paralizde bir brachial plexus yaralanması. Burada sinir transferleri ne durumda? Obstetrik paralizde çok fazla sinir transferi tercih edilmiyor. Bir kere obstetrik ve erişkin travmatik brachial plexus yaralanmaları, yaralanma özellikleri ve hastalar açısından tamamen birbirinden farklı. Bir kere obstetrik vakalar daha düşük enerjili vakalar, avülsiyonlar daha az. Bir de bebek hastaları olduğu için obstetrik paralizi hastaları mesafeler kısa, sonuçlar daha iyi. Buradaki tedavide altın standart şu anda sinir greflemesi. Sinir greflemesiyle elde dahi fonksiyonlar, iyi fonksiyonlar elde etmek mümkün olabiliyor. Burada ne zaman sinir transferlerini kullanıyoruz? Geç vakalar varsa, örneğin bir yaş civarı hasta bize başvurmuşsa veya izole bir sinir defekti, defisiti varsa, yani bunun için sağlam bir siniri kesip fonksiyonu kaybetmek yerine bir sinir transferiyle bu durumu çözmek daha akılcı olabiliyor. Veya yüksek enerjili bir yaralanma, kök avülsiyonları varsa o zaman da sinir transferleri obstetrik paralizde kullanılabiliyor. Tetrapleji başka bir konu. Tetraplejide sinir transferleri durumu nedir? Seviyesine göre sinir transferleri yapılabiliyor. Tabii burada biraz öncelikler farklı. Ona da değineceğim. Bu Lancet'te yayınlanmış prospektif bir çalışma. 16 tane spinal kord yaralanması olan hastada özellikle C5 ve altındaki seviyelerde 27 ekstremiteye 59 sinir transferi yapılmış ve erken dedikleri 18 aydan önceki sinir transferlerini kastediyorlar. Erken sinir transferleriyle iyi sonuçlar elde edilmişler. Yani hastaların klinik skorlarında oldukça iyi gelişmeler gözlenmiş. Buradaki öncelikler neler? Özellikle dirsek ekstansiyonu bu hastaların ambulasyonu için önemli. Burada da aksiller sinirin bir kısmı trisepsi reinnerve etmek için kullanılıyor. Bir başka önemli olan şey posterior interosseöz sinir, el bilek ekstansiyonu, parmak ekstansiyonlarının elde edilmesi. Burada da bazen supinatöre giden dallar, tabii bu hastadan hastaya göre değişir bu durum, kullanılabiliyor. Bir diğeri de kavrama için anterior interosseöz sinirin tekrardan reinnerve edilmesi. Tetraplejide de bunlar kullanılabiliyorlar.
Yüksek median siniri yaralanmalarında durum nedir? Bir kere bildiğimiz gibi median siniri yaralanması olduğu zaman baş parmak ve işaret parmağı fleksiyonu, pulpa duyularımız ve kavrama ve pinch fonksiyonunda kayıp yaşıyoruz. Ve grefleme ile pulpa duyusu ve tenar güçsüzlük genellikle iyi bir şekilde iyileşmiyorlar. Bu durumda yapılan FDS için supinatör motor dalının transferi, extensor carpi radialis brevis'i motor dalının anterior interosseous siniri transferi ve baş parmak ve işaret parmağının duyusu içinde distalden radyal sinirin dorsal dallarının transferi, tenar fonksiyonu için de abduktor digiti miniminin motor dalının transferi yapılabiliyor. Bu da ameliyat görüntüleri benim yaptığım bir vakadan. Burada extensor carpi radialis brevis'e giden motor dalı izole ediyorsunuz. Burada tabii turnike altında yapıyoruz biz bunu. Turnike altında yapıyorsanız bu sinirleri bir miktar çabuk bulmanız lazım sinir stimülatörüyle. Çünkü zaman geçtikçe sinirler yanıtsız hale gelebiliyorlar. Burada da fonksiyonel sonucunu gösteren bir video var ama bu videoyu oynatmayı başaramadım. Yaklaşık 4. ayda bu hastada 4. ayda pinch fonksiyonu geri geldi. Onu söyleyebilirim. Ulnar siniri yaralanmalarında kullanılıyor mu? Bu distal sinir transferleri travmatik plexus gibi değil, kısa zamanda daha çok kullanılmaya başlandı. Evet, ulnar sinir yaralanmalarında da kullanılabiliyor. Çünkü yüksek ulnar sinir yaralanmalarında sinir tamiri veya greftiyle tamir ettiğimiz zaman intrinsik fonksiyonu çok iyi elde edemiyoruz. Burada yaptığımız şey anterior interosseous siniri, extensor carpi anterior interosseous siniri ulnar motor dala transferi genellikle buradaki motor fonksiyonu sağlamamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi anterior interosseous sinir dediğim pronator quadratus'u innerve eden anterior interosseous siniri ulnar motor dala tekrardan adapte ediyoruz. Burada iki türlü yaklaşım olabilir. Ucuca anastomoz yapabiliriz. Ucu anastomoz yaptığımız zaman fonksiyon biraz daha iyi oluyor. Veya uç yan anastomoz da yapılabilir. Supercharge dediğimiz. Bunu kimlerde yapabiliyoruz? Örneğin ulnar siniri dirsek seviyesi veya yukarısında grefledik. Intrinsik fonksiyonunun çok iyi iyileşmeyeceğini düşünüyoruz. Ama hasta genç, iyileşme potansiyeli değil. O zaman uç yan anastomoz yaparak hem kasların canlılığını sağlıyoruz hem de bir kısım intrinsik fonksiyon elde ediyoruz. Ve iyileşme de oldukça zaman içinde belki bir sene, 1,5 sene sonra bu fonksiyon daha da artar hale geliyor. Yani özellikle uç yan anastomoz burada daha çok tercih ediliyor.
Burada da şematik görüntüleri, Guyon kanalı gevşetiliyor, motor dal izole ediliyor. Burası pronator quadratus kasımız. Şurada gördüğümüzde anterior interosseous sinir motor dala transfer ediliyor. Duyu için ne yapılıyor? Duyu için de median sinirin palmar kutan dalı özellikle dorsal ulnar sinirin dorsal duyu dalına, median sinirin 3. web'e giden dalları da ulnar sinirin özellikle 5. parmağı duyusu için transfer yapılabiliyor. Bertelli'nin bir çalışması var. Bertelli de bu sinir transferleri konusunda oldukça önemli bir otör. Radyal sinir yaralanmalarında bir karşılaştırma çalışma yapmış. Tendon transferi mi daha iyi sonuç veriyor yoksa sinir transferleri mi? Sinir transferi için ne kullanıyor? Anterior interosseous siniri extensor carpi radialis brevis'e transfer ediyor. Flexor carpi radialis'i de posterior interosseous sinire transfer ediyor. Ve tendon transferi de Fatih Hocam'ın bahsettiği gibi klasik üçlü tendon transferiyle transfer yapılıyor ve sonuçlarını karşılaştırıyor. Burada diyor ki sinir transferleri daha iyi sonuçlar verdiğini söylüyor bu çalışmasında. Yaklaşık 14 hastaya 13 hastalık karşılaştırmalı bir çalışma. Yine ülkemizden yapılan bir sinir transferi çalışması var. Ondan da bahsetmek istiyorum. O da median sinirin terminal motor dalına birinci palmar interosseöz motor dalının transferi Bülent Özçelik ve arkadaşları tarafından yapılmış bir çalışma. Hem anatomik kadavra çalışması hem de iki hastada aldıkları olumlu sonucu bildikleri bir çalışma. Bundan da bahsetmek istiyorum. Susan McKinnon bu sinir transferlerine oldukça literatüre katkıda bulunan bir yazar. En sık yaptığı sinir transferlerini şemalamış, cerrahi zorluk, sonuç alma süresi ve sonucun kalitesi olarak değerlendirmiş. Bunun için de sonucunu en kaliteli bulduğu dirsek fleksiyonu için yapılan ikili sinir transferi. Sonucu relatif olarak diğerlerine göre daha az elde ettiği de biraz önce bahsettiğim ulnar sinir için yapılan ulnar sinir motor dalları için yapılan anterior interosseöz sinir felci olduğunu söylüyor. Zamanlamaya bakacak olursak genellikle bir yıl civarında. Tabii bu hedefe ne kadar yakınsak o kadar daha çabuk sonuç alıyoruz genel olarak. Sinir transferlerinin rehabilitasyonu da ayrı bir konu. Bundan detaylıca bahsetmeyeceğim. Sadece bir slaytta geçeceğim. Benden sonraki konuşmacılar bunlardan bahsedecektir. Burada sinir transferinin özellikle rehabilitasyonu bir miktar daha önem arz ediyor ve daha uzun sürüyor. Örneğin hangi kasa, hangi sinirin ne fonksiyonunu hangi sinire transfer ettiğinize göre hastaya bunu öğretmemiz gerekiyor ve hastanın bu tedaviye koopere olması gerekiyor. Bunun için işte özelleşmiş bir takım uzmanlar, bu konuyla özellikle ilgilenenlerle çalıştığımız zaman daha iyi sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim. Sonuç olarak periferik sinir yaralanmalarında sinir transferleri sonuçları olumlu olarak etkiliyor. Özellikle hedefimiz uzaksa veya gecikmiş yaralanmalarda iyi sonuçlar alıyoruz. Bu konu halen gelişmekte ve diyebilirim ki iyi bir rehabilitasyonla iyi sonuçlar almamız mümkün. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.